Merhaba. Ben yerli ve milli Hawking. Ama arkadaşlar bana amık sakatı der. Siz demeyin. Ayıp. Bu bölümde tasımızı tarağımızı toplayıp Mars'a gidiyoruz. Elon Musk sen kim köpek? Önce biz gideceğiz. Sıranı bekle. Mars. İnsanlığın koloni kurma hayallerini süsleyen kızıl gezegen. Yok lan öyle kızıl değil. Paslanmış. Demir oksit diyor pas işte paslanmış bu. Al senin olsun Elon, ne yapayım ben paslı gezegeni. Zaten deniz yok. Denizsiz yerde yaşayamam ben. Kesin burada ayaz da vardır. Buldum. Mars, Ankara'dır. Teşekkürler.